Açık su maraton yüzücüsü iki Türk rekor denemesi için Pasifik Okyanusu'nda kulaç atarken küçük bir tür köpek balığının saldırısına uğradı. Yüzücülerden birini ısıran mini Jaws sekiz santim çapında dört santim derinliğinde bir et parçasını kopardı.
Are you ready, Murat?
Are you ready, Murat?
Yes. Yeah.
Görüşürüz. Hadi bakalım.
İki Türk yüzücü Amerika'da zoru başarmak için suya atladı. Köpek balığı saldırısına uğradı. Açık su maraton yüzücüleri Yasemin Altıntaş ve Murat Öz, Hawaii açıklarındaki Molokai kanalında ölümün kıyısından döndü.
Şartların zor olacağını biliyorduk. E, gece yüzüşü olacağını biliyorduk.
kırk beş kilometrelik parkurun yirmi birinci kilometresinde gerçekleşti saldırı. Avına dişleriyle tutunan ve büyük parçalar koparan elli santimetrelik Cookie Cutter cinsi köpek balığı Öz'ü belinden ısırdı.
Murat e, bir ses çıkardı ve aynı bir parçayı elinin altında eksik hissetti. Sağ bel bölgesinde.
Yasemin Altıntaş saldırıdan yara almadan kurtuldu.
Tamam mıyız, iyi miyiz?
Tamam. İyiyiz, iyi misin?
İyiyim.
sekiz santim çapında ve dört santim derinliğinde bir yaradan bahsediyoruz. O kanamanın o yolun devamını getirebilmek için durdurulması gerekiyordu. Yaklaşık üç saat kadar sürdü karaya varmamız. Ambulans bizi aldı.
Hastanedeki müdahalenin ardından iki Türk yüzücü Türkiye'ye geldi.